Ne dedi teyzem sana?
Anlatılacak bir şey var demek ki.
Nereden çıkarıyorsun Yusuf bunu?
İnkar etmeyip meraklandığına göre.
Yusuf ne olur bana kelime oyunu yapma. Teyzem sana ne dedi bilmek istiyorum.
Teyzem bana bir şey söylemedi. Söyleseydi öğrenmeye kalkmazdım senden. Ama Toprak'ın senin yüzünden gittiğini düşünüyor. Hatta senin onu kovduğunu.
Öyle mi? Böyle mi söyledi sana?
Havva, kimin ne söylediği önemli değil. Bunun doğru olup olmadığı önemli.
Sen böyle konuştuğuna göre zaten inanmışsın Yusuf. Bana niye soruyorsun ki?
Ya inansam seninle burada ne işim var benim? Bana cevap ver dedim. Toprak niye gitti? Niye böyle bir karar verdi? Onu sen mi zorladın?
Ne? Ben mi zorlamışım Toprak'ı? Yusuf sen böyle bir şey nasıl düşünürsün? Toprak benim kardeşim. İstemediği bir yere gitmesi için ben onu niye zorlayayım?
Ya soruya soruyla karşılık verme. Bana adam gibi cevap ver. Toprak niye gitti? Niye böyle bir karar verdi? Yoksa ben bir şekilde öğrenirim nasılsa.
Öyle mi? Zahmet etmesen ben sana söyleyeyim. Toprak sana aşıktı Yusuf. Oldu mu şimdi? Bunu mu duymak istiyordun?
Kuzum, toprağım, nasılsın?
Teyze, ben iyiyim de aklım sizde kaldı.
Kalır tabii. Ateş almış gibi çektin gittin. Sanki böyle merdivenlerden pıtır pıtır inip de teyzem diyecekmişsin gibi.
Öyle söyleme. İnsan nelere alışmıyor ki.
Ama gitmekle hiç iyi etmedin Toprak.
Teyze böyle söyleme ne olur. Hepimiz için en iyisi buydu. Asıl ben seni, Rüzgar'ı merak ettim. Ne yaptınız akşam?
Ne edelim? Oğlan bütün gece konağı nöbete tuttu. Başımız yastık görmedi desem yeri var. Anasının sıcağını özledi yavrucak. Ne ettiysek susturamadık paşamızı.
Öyle mi? Ben de onu çok özledim şimdiden. Bütün akşam kokusu burnuma doldu durdu. Teyze ben onun yokluğuna nasıl alışacağım?
Hanginize yanayım ben toprağım? O senden garip, sen ondan yetim. Aman. Vallahi hepimizin elini böğründe bıraktın Toprak.
Öyle söyleme ne olursun.
Tamam tamam. Oğlan sade seni değil sütünü de arıyor Toprak. Hem o mamayı vereyim bunu vereyim falan ne vereceğimi saptım, hiçbir şey almıyor. Kızlar da maşallah sen ilgileniyorsun diye hiç bakmamışlar oğlana.
Teyze, o sade biberon mamasını içmiyor. Hani o tahıllı gece maması var ya.
Bildim.
Onu sütle karıştırıp öyle vereceksin. Öyle seviyor oğlum.
Tamam kızım. Bu gece öyle denerim bir de.
Tamam. Yine de sen susmazsa beni ara, olur mu?
Aramasını ararım da oradan buraya elin ermez, sesin gelmez.
Olsun, sen yine de ara teyze.
Hep bizden konuştuk. Nasıl oralar? Kaynanan nasıl? Kocan nasıl?
Ne bileyim, iyiler işte bildiğin gibi. Birbirimizi tanımaya alışmaya çalışıyoruz. Teyze. Asıl ablam nasıl?
Katır gibi maşallah. Meydan ona kaldı ya, istediği gibi koşturuyor sayende.
Ya Yusuf Bey? O da iyi mi?
Bak işte o cephede işler karıştı toprağım. Sen gittiğinden beri Yusuf deli danalar gibi dolanıyor. Ne oldu da Toprak gitti? Bunun altında bir şey var deyip sorup soruşturup duruyor.
Teyzeciğim, sen uygun bir yolunu bul. Kendi isteğiyle gitti de, tamam mı?
Laf. Sanki beni dinler de. Sen onu bunu bırak da Hamiyet Hanım bu sabah ne dedi bir bilsen.
Ne dedi?
Havva yerine keşke Toprak gelinim olaydı dedi.
Sahi mi?
Sahi ya.
Neyse teyze. Sen yine kesin yanlış anlamışsındır. Ablamlara çok selam söyle. Ben kapatıyorum şimdi. Rüzgar'ı da benim için çok çok öp.
Öperim kuzum. Sen de kendine mukayyet ol.
Tamam.
Yok böyle bir şey, bu saçmalık. Toprak beni abisi gibi görüyordu. Hem ben kadınları biraz tanırım. Böyle bir şey olsaydı farkına varırdım mutlaka.
Varmamışsın demek ki. Doğru Yusuf. Sen kadınları tanırsın. Ama ben de kardeşimi tanırım, tamam mı?
Ya sen ne söylediğinin farkında mısın? Topraktan bahsediyoruz biz. Bizim bir araya gelmemize sebep o.
Sen her şeyi bırakıp İstanbul'a gitmiştin. Gerçeği bana anlatmasaydı biz neredeydik şu anda? He? Senin söylediğin gibi sevseydin niye böyle bir şey yapsın?
Sen kabul etmek istemiyorsun ama Yusuf dendi mi akan sular duruyordu onun için. Toprak toprak olmaktan çıkmıştı. Ben kardeşimi tanıyamayacak hale gelmiştim. Hak etmediği bir dükkanın üzerine yapılmasına bile razı oldu, sustu.
Bana bak, sen ne söylediğinin farkında mısın? Hı? Ona ben ısrar ettim. Kendi kabul etmedi, ben ısrar ettim garantisi olsun diye. Beni kırmamak için kabul etti.
Peki. Dükkanı seni kırmamak için kabul etti. Nişan fotoğrafları hepsinde gözünün içine bakmış. İstersen hepsini tek tek gösteririm sana. Bakalım o zaman toprağı savunabilecek misin böyle?
Ya senin kafan nasıl çalışıyor? Sen böyle bir şeyi nasıl düşünürsün?
Bence sen de her şeyin farkındasın da. Şimdi böyle yüzüne söyleyince hoşuna gitmedi tabii.
Bunu söyleyen sen misin?
Niye? Fark edemez miyim ben?
Ha. Kardeşini kıskandığın yetmedi. Şimdi bana güvenmiyorsun öyle mi? Hiç aklımdan geçmeyen bir şey için beni suçluyorsun. Dur bakalım daha neler yaşayacağız. Yarın bir gün bir kadınla göz göze gelsem kim bilir neler düşüneceksin.
Benim yaşadıklarımı sen yaşasaydın acaba ne hissederdin, ne düşünürdün çok merak ediyorum.
Sana güvenirdim. Kardeşime de güvenirdim. Sen de biraz denesen iyi olur. Kıskançlık insanın içini kemirir bitirir. Aşkı da bitirir.
Asıl kıskançlık aşkın kardeşidir Yusuf. İnsan aşık olduğunu kıskanır. Kıskanmıyorsa eğer orada sorun var demektir.
Nereye?
Gidiyorum, yalnız kalmak istiyorum.
Bence de git biraz düşün. O zaman saçmalığını anlarsın.
Ortağım.
Teyze sen eceline mi susadın?
Kız ne oluyor? Gene büyük küçük bilmeden esmeye başlamışsın.
Başlatma büyüğünden küçüğünden. Yusuf'a ne anlattın söyle.
Hangi konuda? Akşama kadar 50 tane şey konuşuyoruz malum.
Beni delirtme teyze. Toprağın gidişi hakkında Yusuf'a ne anlattın söyle.
Ne demişim ki?
Bak. Hesabın ne bilmiyorum. Ama Yusuf'la ya da Hamiyet Hanım'la arama girmeye kalkarsan seni yakarım, haberin olsun.
Yavaş yak, ağır ol. Ne hesabım olacak? Senden ayrı yürüdüğüm mü var?
Bak ben söyleyeceğimi söyledim. Bu saatten sonra çeneni kapat, otur oturduğun yerde. Sağda solda yaptığın dedikodulara da beni alet etme artık.
Asıl sen dediklerine bir ayar çek. Karşındaki emir erin değil, tamam mı?
Vallahi ben söyleyeceğimi söyledim. Bundan sonra başının dikine gidersen ben de başımın çaresine bakarım.
Demek öyle. Bütün bu azarlar, gözdağı vermeler nereden çıktı anlamadım.
Çünkü sana hiç güvenmiyorum ben. Gözünü hırs bürüdüğü zaman kendi oğlunu bile görmüyorsun. Bana ters düştüğün anda ipimi çekmeye hazırsın. Ama unutma teyze. O ipin bir ucu sendeyse diğer ucu da bende. Haberin olsun.
Sen beni diline dolayacağına dön de kendine bir bak. Ortada fol yok yumurta yokken kardeşini harcadın be.
Öyle mi? Madem öyle, o zaman sen de bundan kendine pay biç Sultan Hanım. Eğer ikisiyle de arama girmeye kalkarsan yapacaklarımı tahmin bile edemezsin.
Öyle olsun ortağım.
Bana da ortağım deyip durma. Ortağın değilim ben senin. O ortaklık bozulalı çok oldu. Herkes kendi işine baksın bundan sonra.
O kadar da uzun boylu değil Havva Hanım. Aklını başına topla. Bana böyle davranmaya devam edersen dünyayı başına yıkarım senin.
Bıktım artık senin tehditlerinden. Saçma sapan konuşuyorsun. Ne yapacaksan da ardına koyma bundan sonra.
Öyle mi? O vakit nişanda yediğin herzeleri biliyorum. O davetsiz misafiri nasıl gönderdiğini Yusuf'a anlatayım da gör. Sen suratıma kapatıyor. Sen benim nasıl suratıma kapatırsın ya?
Aslanım, unutturma da bugün tabelacıya uğrayalım. Şöyle afili bir tabela var kafamda. Işıklı, yanar dönerli olsun istiyorum.
Enişte telefonun çalıyor, telefonuna bak.
He? Sen de şuna bakıver, beceremedim.
Anan arıyor. Baldız.
Neredesin enişte?
Sana da hayırlı günler baldız.
Bırak selamı sabaha da nerede siftinleniyorsun onu desen.
Kuyruğunu kim ateşe verdi de bana sardırıyorsun?
Anlaşıldı. Senin adam gibi konuşacağın yok. O zaman ben başımın çaresine bakayım, şu Cüneyt'i bulayım, konuşayım.
Cüneyt mi? Dur bir dakika. Senin onunla ne işin olur ki?
Vallahi orasını oğlanla konuştuğum vakit anlarsın.
İyi tamam. Dükkandayım. Gel de anlayalım derdini.
Az şöyle. Bekle. 10 dakikaya kadar oradayım.
Hayırlı kadın anan. Çarşıya çıkacakmış, bize de uğrayacak.
Yusuf Bey. Ablam sizin evlenme teklifinizi benim yüzümden kabul etmedi.
Olayların seninle ne alakası var?
Ablam benim size aşık olduğumu düşünmüş.
Nasıl yani?
Benim size karşı duyduğum minneti, sevgiyi aşk sanmış işte. O yüzden teklifinize hayır demiş. Benim için çok önemli, çok değerlisiniz. Ben sizin mutlu olmanızı istiyorum.
Anneciğim, rüzgara bakmaya geldim. Toprak gitti, yalnız kalmasın.
Ha. Yani senin bu kadar düşkün olduğunu bilmiyordum torunuma.
Olur mu öyle şey anneciğim, düşkünüm tabii.
E kızım niye zahmet ettin? Boşuna zahmet ettin yani. Herkes burada meşgul, kızlar, ben.
Olsun olsun. Ben de bir annesi sayılırım artık.
Tabii. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim.
Günaydın Muhsin abi.
Günaydın.
Murat yok mu?
Murat arabayı servise kadar götürmüştü. Ama isterseniz ben bırakayım sizi dershaneye.
Yok, sen burayı boş bırakma.
İstersen senin arabayı çıkarayım Münevver Hanım.
Yok yok. Ben Murat'ı beklerim.
Peki.
Bayağı etkileyici bir CV'm var Bade. Peki ben sana bir soru sorsam.
Tabii.
Niye babanla çalışmıyorsun?
Babamı az çok tanırsınız. Yani şirketi kendi bildiği yöntemlerle işletmeye kararlı. Ne desem karşı çıkıyor. Sen anlamazsın, aklın ermez diyor. Onun gözünde hala küçük bir çocuğum. Ben de onunla ilişkilerimin bozulmasındansa ayrı ayrı çalışmayı uygun buldum.
Anladım.
Aile şirketinde çalışmak zordur. Allah'tan bizimkiler şirketi benimle Yusuf'a bıraktılar da rahatladık.
Vallahi işin mahiyeti anlattığımız gibi. Biz marketler zinciri kurmak istiyoruz. Ama bu marketler zincirinin başında ben değil, Mehmet olacak.
Yakında da ilk marketi açmayı düşünüyoruz.
Aslında ben daha önce böyle bir sektörde çalışmadım. Yani biliyorsunuz babam lastik çizme işinde. Takdir edersiniz ki ikisi çok farklı iş kolları.
Fark etmez canım, sonuçta ikisi de ticaret. Yani tek farkı biz sadece kendi ürünlerimizi satmayacağız.
Yani. Organik tarım hariç.
Aa, evet ben duydum sizin o girişiminizi. Yani aslında geç bile kalındığını düşünüyorum. Çünkü Londra'da adım attığınız her yer organik ürün.
Doğru.
Neyse ki amcaoğlu bu açığı hemen yakaladı. Neyse ki endişe edecek bir şey yok. Bundan sonra işle ilgili her konuda desteği ben sağlayacağım size.
Nasıl yani? İşe alındı mı şimdi?
Hancıoğlu Şirketler Topluluğu'na hoş geldiniz Bade Hanım.
Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Meyveyi öğleden sonra uykudan uyanınca veriyordu Toprak.
Sana fikrini sordum mu Pınar? Sen şuradan bana cam rendeyi ver hadi.
Dur, dur, dur. Ne yapıyorsun sen? Bak, soymadan rendeleyeceksin ki kabuğuna yakın vitamini de çıksın. Yani Toprak öyle yapıyordu.
Senin beni takip etmekten başka işin yok mu?
Yo, işlerimi bitirdim ben.
O zaman git oğlana bak.
Merak etme canım, Cemile var yanında.
Olsun, sen yine de çık.
Ay hanımım.
Gel bakayım sen şuraya. Ne yapıyor o içerideki?
Meyve rendeliyor Rüzgar Hanım'ım.
Allah Allah. Daha oğlan öğlen uykusuna yatmadı. Ne meyvesi bu ayol?
Vallahi ben de dedim hanımım ama dinlemiyor ki. Bu bir şey değil. Az kalsın portakal soyup veriyordu oğlana. Zor aldım elinden vallahi. Güya pek ilgileniyor ama hiçbir şeyden anladığı yok.
Laf işte laf. Oğlana baksın diye izin versek bir türlü, vermesek bir türlü. Bana bak Pınar, sakın bu Havva'nın yanından ayrılmayacaksın. Maazallah oğlana bir halt eder, ondan sonra benim yüreğim yanar. Tamam mı? Sultan nerede?
Bilmem.
Allah Allah! Ya bu kadını ben ne zaman arasam bulamayacak mıyım? Sen ne duruyorsun burada? Hadi, hadi işinin başına. Ya sabır ya.